Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege Doruk Kökten, Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi öğrencisiyim. Tercih döneminde sizlere yardımcı olabilmesi adına dilim döndüğünce Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesini sizlere tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle fakültemizin konumundan bahsedecek olursam, eskiden Nişantaşı'nda konumlanan fakültemiz geçtiğimiz yıllarda Maltepe'ye taşınmış olup artık Maltepe'deki yeni binamızda eğitim görmekte ve hasta bakmaktayız. Marmara Üniversitesi'nin ana kampüsü Göztepe'de, fakat biz tıp, diş hekimliği ve sağlık bilimleri öğrencileri olarak farklı bir kampüste, yani Maltepe'de eğitim görmekteyiz. Gördüğümüz derslerden sizlere bahsedecek olursam, ilk 2 yıl preklinik eğitimi ve temel tıp bilimleri derslerini aldıktan sonra 3. sınıfın başından itibaren kliniğe çıkıyoruz ve hasta bakmaya başlıyoruz. Ve bizim için heyecanlı süreç aslında 3. sınıfta başlıyor. Türkiye'deki çoğu diş hekimliği fakültelerinden farklı olarak Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde 3. sınıfın başından itibaren hasta bakmaya başlıyoruz ve böylece kliniğe erken çıkmanın ve hastalarla erken tanışmanın avantajını yaşıyoruz. Sınav sisteminden bahsedeyim. Öncelikle bizim yılda 2 vize bir finalimiz oluyor. Bunlarda geçme notu 65 ve finalden en az 60 alma zorunluluğumuz var. Finallerimiz bittikten sonra da komite sınavı olarak adlandırılan klinikte gördüğümüz derslerle alakalı bir sınava giriyoruz. Maalesef alttan alma şansımız yok. Bir dersten kaldığımız takdirde senemiz uzayarak bu dersi bir sonraki yıl tekrar alma durumunda kalıyoruz. Genel olarak oldukça zorlayıcı ve yüksek düzeyde disiplinli bir eğitim almaktayız. Aslında tüm bu zorlukların bizi daha da geliştirdiğinin farkındayız. Gerçekten kaliteli bir eğitim aldığımızı biliyoruz. Bu yüzden aslında genel olarak okul hayatımızda öldürmeyen güçlendirir prensibiyle ilerliyoruz. Preklinik döneminden sizlere bahsedecek olursam, oldukça yorucu ve ödevlerle boğuştuğumuz bir preklinik süreci geçiriyoruz. Gerçekten uykusuz geçen sayısız gece ve çeşitli akrilik kokuları eşliğinde zorlayıcı bir dönem bu bizim için. Çünkü 3. sınıfın başından itibaren kliniğe erken çıktığımız için ilk 2 yıl gerçekten çok zorlayıcı bir preklinik eğitimi alıyoruz. Yapacağımız işlerin önce teorik eğitimini aldıktan sonra daha sonrasında hocalarımız bize demo modeller göstererek yapacağımız işi tam olarak kavramamızı sağlıyorlar. Daha sonra preklinik esnasında işlerimizi yapmaya başlıyoruz.
Ve asistanlarımızdan takıldığımız yerlerde yardım istiyoruz. Ve daha sonrasında verilen ev ödevleriyle beraber her hafta teslime çıkıyoruz. Bizim için aslında en gergin süreç bu teslim anı. Her ne kadar gergin bir süreç olsa da teslimden kaldığımız takdirde yanlışlarımızdan ders çıkarıp varımızla yoğumuzla bir sonraki teslime en hazır ve en güzel şekilde işlerimizle çıkıyoruz. Akademik kadromuzdan sizlere bahsedecek olursam oldukça zengin ve donanımlı bir akademik kadroya sahibiz. Çok fazla sayıda profesörümüz, doçentimiz ve doktor öğretim üyelerimiz bulunmaktadır. Merak eden veya detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlarımız okulumuzun web sitesinden akademik kadromuzu inceleyebilirler. Üst-alt ilişkisi ve hiyerarşi sistemi fakültede en çok değer verdiğimiz kavramlardan ve en çok saygı duyduğumuz kavramlardan bir tanesi bizim için. Asistan öğrenci ilişkileri saygı ve disiplin çerçevesi içerisinde ve asistanlarımızın amaçlarının bizi daha kalifiye bir diş hekimi yapmak olduğunu bildiğimiz için hepimiz bu yoğun disipline alışmış durumdayız. Aynı şekilde hocalarımızla ilişkilerimiz de oldukça iyi olup bir sıkıntımız ya da bir problemimiz olduğu zaman hocalarımızın kapılarını gönül rahatlığıyla çalıp yardım isteyip onlara ne danışmak istiyorsak danışabiliriz. Protez, endodonti, restoratif ve periodontoloji bölümlerinde multidisipliner bir yaklaşımda hasta bakmaktayız. Hastalarımız multidisipliner klinikte koltuklarına oturduklarından itibaren hastaların tüm işlerini yapmaktayız. Aynı hasta üzerinde hastanın ihtiyacı doğrultusunda tabii ki de hem endo hem resto hem perio hem de protez işlerinin hepsini bitirmekteyiz. Kısacası tek bir iş bitirme değil de hasta bitirme mantığı üzerinden hareket ediyoruz. Bu sistemin bize çok katkı sağladığını ve çok verimli bir sistem olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ileride meslek hayatımızda kliniğimize gelen hastaların tüm işlerini yapmakla yükümlüyüz ve bu aslında süreç, entegre sistem ileriki meslek hayatımıza başlamadan önce bizim için çok güzel bir hazırlık süreci oluyor. Klinikte her 4 kişiye bir box düşüyor ve bu boxlarda 3. sınıflar 2 gün, 4. sınıflar 3 gün ve 5. sınıflar 5 gün olacak şekilde klinik grubumuzdaki arkadaşlarımızla seanslarımızı paylaşıp hastalarımıza bakıyoruz. Multidisipliner klinikte sene başından sene sonuna kadar hasta bakıyoruz ve az önce saydığım 4 ders haricindeki diğer bölümlerden olan ortodonti, pedodonti, cerrahi ve radyoloji bölümlerini her birini 2 ay olacak şekilde staj şeklinde alıyoruz. Fakültemizdeki hasta potansiyeline gelecek olursam, hasta potansiyelinin oldukça yüksek olduğu bir fakültede hasta bakmaktayız ve hasta bulma konusunda genel olarak zorluk çekmiyoruz. Kotalara ve barajlara gelecek olursam, bitmesi pek de kolay olmayan, genelde hiç boş kalmadığımız ve bizim için yorucu olan bir klinik süreci geçiriyoruz. Merak eden arkadaşlarımız için ekrana puanlarımızın yazılı olduğu bir tablo gelecek. Buraya bakıp detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.
Malzemeleri genel olarak aeratör, anguldurva, motor, endodonti eğleri ve frezler dışında okul bize temin ediyor. Yalnızca 3. sınıfta kliniğe çıktığımızda perio ve resto el malzemelerini alıp hastaneye teslim ediyoruz ve bu süreçten sonra tekrardan el aleti almamıza gerek kalmıyor. Yatay geçiş konusunda fakültemize yatay geçiş ile gelmek isteyen arkadaşlarımız genellikle geldiklerinde maalesef bir sene kaybediyorlar. Bunun sebebi 3. sınıfta hasta bakmaya başladığımız için ilk 2 yıl gerçekten yoğun bir program görüyoruz ve dışarıdan gelen arkadaşlarımızla genel olarak farklı bir program izliyoruz. Kendi fakültelerinde almadıkları bir ders mevcut ise fakültemize yatay geçiş yaptıkları takdirde bu dersleri almaları için genellikle bir sene kayıp yaşıyorlar. İstanbul'da yurt imkanları oldukça fazla hepinizin bildiği üzere ve okul çevresinde de çok fazla hem devlet hem özel yurt bulunmaktadır. Fakat herkesin bildiği üzere İstanbul'da kiralar oldukça pahalı ve maddi açıdan zorlayıcı olabiliyor. Üniversite bazında oldukça sosyal ve hareketli bir üniversitede okuyoruz. Fakat fakültemiz ana kampüsten farklı bir lokasyonda konumlandığı için ve aynı zamanda derslerimiz geç bittiği için ana kampüste yaşanan sosyallikleri yakalamakta biraz güçlük çekebiliyoruz. Fakat bu yüzden fakülte bazında etkin olmaya çalışıyoruz. Hatta fakültemizde MÜTSA yani Marmara University Dental Students Association Kulübü'nün kurucu başkanlığını üstleniyorum ve fakültemizdeki çeşitli akademik, sosyal ve kültürel etkinliklerin yapılmasına ön ayak olmaya çalışıyoruz. Birinci sınıfta dental morfoloji dersimizin pratik sınavında bizden üst birinci molar diş yapılması istenmişti sabundan. Bu sınav başladığı zaman ben güzel bir şekilde her şeyin yolunda gittiğini sanıp sabundan dişimi çok güzel bir şekilde yaptığımı düşünüyordum. Sağdaki arkadaşıma baktığımda, sağımda oturan arkadaşıma baktığımda üst birinci molardaki oklüzal yüzeyindeki oblik sırtın ters olduğunu gördüm ve içten içe o arkadaşım için üzüldüm. Aa, ters yapmış dedim. Acaba söylesem mi, ama pratik sınavda asla konuşmamıza izin verilmediği için arkadaşıma bir şey söylemedim. Daha sonra solumdaki arkadaşıma göz ucuyla baktığımda solumdaki arkadaşımın da oblik sırtını ters yaptığını gördüm. Ve bunun sonunda dedim acaba terslik bende olabilir mi? Baktım ki terslik gerçekten bendeymiş. O iki arkadaşım da doğrusunu yapmış, yanlışı ben yapmışım. Ben çünkü yani hepimiz aslında sabundan diş yaparken dişi aslında ağzımızda konumlandırarak yapıyorduk. Ve ben üst molar dişin sanki kökü alttaymış gibi konumlandırdığım için böylece yanlış yapan kişi ben olmuştum. Ve bundan sonra yeni sabuna geçmiştim. Yeni sabuna geçince de 70 üzerinden değerlendiriliyorsunuz. Ve benim 20 dakikam kalmıştı. Bu 20 dakika içerisinde de gerçekten oldukça kötü bir iş yaparak teslime çıkmıştım. Ve gerçekten sonucu da kötüydü.
Diş hekimliğine yeni başlayacak arkadaşlara tavsiye verecek olursam, diş hekimliği evet pratik, teorik anlamda gerçekten oldukça zor bir bölüm. Fakat tüm bunların yanında diş hekimliğinin sosyal bir meslek olduğunu unutmamaları gerektiğini onlara tavsiye ediyorum. Ne kadar zorlansanız da, ne kadar akademik anlamda üstünüze çok yük binse de biraz sosyalleşmenize de vakit ayırıp güzel bir network ağı kurmanın hepiniz için oldukça faydalı olacağını düşünüyorum. Bugün beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bahsettiğim şeyler sizlere yardımcı olur. Onun dışında bir soru sormak isterseniz her zaman bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.